Günümüzde ORDU'yu yönetenlerde en başarılı isim kimdir?
Şu anda bence Aşkın Tören.
Valla e, Seyit e, Ordu'nun onuru olarak ben öyle görüyorum Seyit Torun. E, Mustafa Adıgüzel de başarılı, hizmet vermekte. E, bir üçüncü isim söylersem mevcut il başkanı senelerdir emek verdi, hak etti diye düşünüyorum.
Hangisine kötü diyelim, hangisine iyi diyelim ya da hangisi doğru yaptı, yanlış yaptı bilemeyiz ki. Yani sermaye ile alakalı şeyler bunlar, parayla alakalı. Gücü varsa yapar, gücü olmayan nasıl yapacak? Öyle demek lazım.
Ya bence hani bundan önceki belediye başkanları da olsun, şimdiki belediye başkanı da güzel çalışıyor ama hani ekonomik, arkadaşın da dediği gibi ekonomik duruma bağlı yani. Ama genel anlamda memnunuz yani.
Günümüzde ORDU'yu yönetenlerde sizce en başarılı isim kimdir?
Hiçbirisi.
Bence en başarılı isim e, Aşkın Tören. Bana göre hiçbiri de ama şu an gördüğüm bunlar içinde en iyisi Aşkın Tören diye düşünüyorum.
Hilmi Güler. Evet. Valimiz. Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören. Aklıma gelen hepsinden memnunuz. Ha bazı insanlarda hata olur olmaz diye bir şey yok. Hatasız kul olmaz. Hepimiz hata yaparız. Ama yaşımız itibariyle gördüğümüz yine de sağ olsunlar gayet memnunuz. Bir sıkıntımız yok.
Hilmi Güler'i başarılı buluyorum, bunu söyleyebilirim.
Valimiz Tuncay Sonel olmalı bana göre. Çok güzel işler yapıyor. Sosyal alanlarda, yardım alanlarında, yani ziyaretlerde falan yakinen takip ediyorum. Çok başarılı buluyorum kendisini. Halkın içinden birisiymiş gibi yani. Çok yakın buluyorum daha doğrusu kendisini.
Vallahi ben de katılıyorum Sayın Valimiz. Aynı fikirdeyiz. Hatta bunu ben Ulubeyliyim. Ulubey İlçe Kaymakamımızı da ekleyebiliriz. Soner Divli de ondan sonra yazabiliriz.
Seyit Torun.
Neden?
Valla bunun zamanında Ordu daha güzeldi. Ne bu yollar bir eşiliği, bir yapılıyor, bir bitmek bilmedi. Valla ben Seyit Torun'dan çok memnundum. Çok eğlenceliydi, çok iyiydi. Mesela özel günlerde ne kadar güzel eğlence oluyordu sahilde, şu toplu yerde hep beraber gidiyorduk, eğleniyorduk, şarkılar söyleniyordu. Şimdi ne var kızım? Ha, yılbaşı geçten iki tane havai fişek bile atamadı belediye. Ben hiç memnun değilim şimdiki şeyde.
Hiçbirisi de değil.
Neden?
Şimdi bir telefonu arıyorsun, şimdi telefona bakmıyorsa veyahut da geri dönmüyorsa o adam hiç benim için hiçbir şey önemli değil.
Enver Yılmaz.
Neden?
Yani o geldikten sonra çok değiştiğini gördüm o şekilde.
Emre Yayla.
Neden?
Halkına, milletine, mahallesine her şekilde hizmet eden, her şekilde arkasında olan insan olduğu için, muhtarımız olduğu için mahalle olarak, vatandaş olarak hepimiz onu takdir ediyoruz.
Çok
Her zaman da arkasındayız.
Çok teşekkür ederim. Günümüzde ORDU'yu yönetenlerde sizce en başarılı isim kim?
Cemal Enginyurt.
Neden?
Bir nedeni yok. Ama beğendiğim isim yani.
Günümüzde ORDU'yu yönetenlerde sizce en başarılı isim kim?
Bence en başarılı e, belediye başkanımız Aşkın Tören.
Neden?
E, Ordu'da çok çalıştığını görüyorum. Caddelerde, e, herhangi bir durumda hep var. Hep halkın içinde. Yani bunu kaftağında değil, çok alçak gönüllü bir insan olarak görüyorum. Halkın içinden biri olarak görüyorum. Her yerde koşuşturduğunu görüyorum ve çok mutlu oluyorum.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Ben sorularımı hazırladım. Her hafta Karadeniz'in ve Türkiye'nin gündemini sizlere soracağız. Mikrofon sizlerin.